Cemile'cim çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Cemile.
Ay ne talihsizlik vallahi. Sağ olun. Kızım. Hadi gidelim. Doktoru duydunuz. Yarın gene geliriz.
Hadi Berrin.
Berrin. Hadi kızım. Hadi ne olur siz de evinize gidin.
Zehra.
Zehra bizde yavrum, bizde kalır o. Sen merak etme.
Hadi gidin siz. Senin hiçbir suçun yok, rahat ol sen.
İyi akşamlar.
Giy üstünü. Aylin, ya senin ne işin var burada bu halinle?
Bir şeyim yok anne.
İyi misin?
İyiyim, sen merak etme.
Cemile Hanım, eğer isterseniz ben bu Ekrem'in kendi bildiğim.
Yok Soner Bey. Ne olur sen karışma. İşler zaten yeterince dallandı, budaklandı. Hiç karışma.
Peki. İyi geceler.
İyi geceler.
Anne, hadi biz de gidelim. Getiriyorum arabayı.
Sen gelmiyor musun?
Ben bir yere gideceğim Cemile. Benim işim var.
Ne işin var bu saatte? Nereye gideceksin?
Karı koca mıyız Cemile? Niye hesap soruyorsun ki? Hadi gidin siz.
Bana ne oldu? Ne haber? Hakan'da bir değişiklik var mı?
Bir değişiklik yok anne. Çocuklar uyudu mu?
Uyudular. Ali eve mi gidiverdi?
Bilmiyorum anne, nereye gidiyorsun dedim, işim var dedi.
Öyle dedi. Demedi nereye gitti.
Ne oldu, ne düşünüyorsun?
Ben eve gidem diyorum. Ali belki eve dönmüştür.
Anne gece gece niye koşturasın? Yarın sabah beraber gideriz. Hadi çok yorgunuz, yatalım artık. Oğlum sen yatmıyor musun?
Siz yatın, ben biraz daha oturacağım.
İyi geceler.
Hayırlı geceler evladım.
İyi geceler.
Berrin Hanım siz misiniz?
Evet.
Telefon var size. Telefon orada.
Alo.
Berrin kızım.
Anne.
Yavrum nasıl oldunuz? Hakan nasıl, ben merak ettim.
Uyuyor hala.
Tamam yavrum. Merak ettim de ondan aradım. Ben şimdi atölyeye gidiyorum. Birkaç işim var. Sonra yanına uğrayacağım. Oldu mu?
Tamam anneciğim, görüşürüz.
Görüşürüz. Hakan'ın durumu aynıymış.
Hadi çıkalım bari. Merak ediyorum Ali. İnşallah eve gelmiştir.
Hazırlandın mı oğlum sen?
Hazırlandım.
Kiraz nerede?
İçeride Zehra'ya mama yediriyor.
Hadi oğlum görüşürüz.
Hadi güle güle.
Bir şey var mı? Bir şey dedi mi doktorlar? Yok. Uyanmasını bekliyoruz. Hadi gel. Oturalım biraz gel. Zehra nasıl? İyi iyi. Doktor bey.
Bir değişiklik yok. Durumu kötüye gitmiyor ki bu da iyi bir şey. Ama burada boşuna bekliyorsunuz. Hakan Bey kendisine gelse dahi hemen görüşemeyeceksiniz. Burada beklemenize lüzum yok. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Doktoru duydunuz. Burada beklememizin bir manası yok. Hadi gidelim.
Anne, Kiraz'a söylesene yarın Zehra'yı bana getirsin. Çok özledim.
Tamam, Zehra'yı yollarım da Kiraz memleketine gitti. Dayısı hastalanmış, ona bakmaya.
Aa,
Onun yerine Fatma diye bir akrabası geldi.
kız nasıl?
İyi, beğendim ben.
Berrin yaktı seni oğlum. Ben değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.